Hemen şöyle e, Ramazan kardeşimizi bir yayına alalım. Alo.
Arıza Show.
Alo.
Ramazancığım iyi akşamlar, nasılsın?
İyi akşamlar. Semih, sevgili hemşerim, iyiyim, sen nasılsın?
Çok çok teşekkür ediyorum. E, valla gerçekten şunu söyleyebilirim. Ben çok sevindim. Yani Uşak'tan böyle bir böyle bir iş çıkarman gerçekten helal olsun diyorum sana. Bir de bir de Uşak'tan olduğun için bir de Uşak'tan olduğun için ayrı bir sevindim diyebilirim ben sana.
Çok teşekkür ederim Semih'ciğim. Böyle düşünmen beni mutlu etti. Ee, tabii ki e, buradan senin nezdinde de tüm gurbetçi hemşehrilerimize, dinleyenlere e, iyi akşamlar diliyorum. İnşallah başımızdan şu hastalık, salgın dolu günler bir an önce defolur gider. E, her şey normale döner. E, tabii ki Uşak'ta bu şekilde özellikle yaptığımız müzik tarzında, e, rap müzik tarzında bir yaygınlık yoktu.
Hı hı.
E, zaten geçmişten beri uğraştığımız bir şey ama e, dinlenmesi, e, revaç görmesi şu anda bir iki yıldır civarı olan bir şey. Ama dediğim gibi Uşak'ta fazla bir yaygınlığı yok.
Arıza Show.
E, umarım sunduğumuz projelerle, sunmaya çalıştığımız işlerle biz insanların e, gerçekten duygularına hitap ederiz. Gerçekten e, müzik zevki sunarız.
Hı hı.
E, tabii sen bunu şu anda zaten gördüğüm kadarıyla yaptığın radyo yayınlarında e, üst düzey yapıyorsun. Hani
Çok çok teşekkür ediyorum sana kardeşim. Peki Ramazancığım, Uşak'ta havalar nasıl?
ne demek?
Bizi bize biraz memleketimizden bahsetsene ya.
Uşak'ta havalar nasıl? Uşak'ta e, gerçekten Mart kapıdan baktırıyor şu anda ama dışarı çıkamıyoruz. Çok soğuk.
<laughs>
E, gerçekten e, dediğim gibi doğalgaz faturaları yüksek geldi bu ay. Bayağı e, fark etti. Hani kimse sanmasın öyle baharda dışarı güneşi gördüm. Çok sıcak. Hemen atlayıp çıkın, sakın çıkmayın, hasta olursunuz. E, bir de hastaneler dolu. Hani salgın falan var.
Hı hı.
Havalar bu şekilde. E, ama hani yollarıdır, semtleridir. Aynı bıraktığın gibi duruyor. Küçük, e, yürüyerek bir yerden bir yere rahatça ulaşabiliyoruz. Gayet memnunuz bundan da. Aynı şekilde bıraktığın gibi duruyor.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir bayağı bir aslında yani bıraktığım gibi duruyor diyebiliriz. Yani en son ben iki sene önce geldim. Geçen sene gelemedim malum e, pandemi nedeniyle e, gelemedik.
E, aynen.
İnşallah bu sene geleceğiz. Gelir gelmez de e, bana bir sözüm var. Bana bir sözüm var. Klipteki kaza bana hediye edeceksin. <laughs>
Evet, e, söz vermiştim. Buradan yayında da söyleyeyim. E, şu an e, son yaptığımız projedeki Forsa şarkısındaki klipteki kazaklardan bir tanesi, istediğim bir tanesini e, sana hediye edeceğim.
Çok çok teşekkürler.
E, artık seçeriz, üzerine olan alırsın. Hani
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Ne demek, ne demek kardeşim, ne demek.
Peki, peki Ramazancığım, öncelikle seni bir tanıyalım.
Ne diyor?
Ee, öncelikle bir seni e, tanıyalım. Ne zaman başladın müziğe? Yani şunu e, söyleyeyim ben sana. Müzik hayatına tam olarak ne zaman başladın? Kaç yıldır kaç yıldır bu işle uğraş, uğraşıyorsun? Yani daha doğrusu e, kaç yıldır müzik piyasasındasın?
Öncelikle e, müziğe başlamak e, için bir sağlam bir kaleminizin olması gerekiyor. Yazmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani yazmayı öğrenmekten kastım e, yazma olarak e, üç yıldır, dört yıldır civarı kalem alıyorum bazı şeylere. E, kaleme aldığım şeylerden e, sunduğum projeler dersen e, şu an daha hepsini gerçekleştiremedim ama
Arıza Show.
Hı hı.
tam güvenerek ben bu işi şu an yaptım, gerçekten beğendim diyerek sunduğum ilk şarkım, tek projem. Şu anda hali hazırda projelerimiz de var.
Hı hı.
Ee, tam olarak, atılım olarak bu yıl başladım.
Arıza Show.
Ama e, kalem olarak üç dört yıldır şarkı yazmaya devam ediyorum. Halen de yazıyorum.
Hı hı.
Ee, devamında gelecek olan projelerimiz olsun, şu anda yaptığımız projeler olsun.
Arıza Show.
Ee, bu işi dört dörtlük yapmak istiyoruz. Hani denemek amacıyla değil de gerçekten bu iş oldu deyip öyle sunmak istiyoruz piyasaya.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah bu konuda da başarılı oluruz.
İnşallah kardeşim, inşallah. Ee, valla yani ben şu an şunu söylemek istiyorum ben sana. Ben gerçekten şarkını beğendim. Ee, hatta klibine de klibine de geleceğim birazdan.
Teşekkür ederim.
Klibine de e, klibinle ilgili de birkaç sorum olacak sana.
Tabii.
Ee, çünkü buradan e, birkaç tane de mesajlarım var değerli dinleyicilerimizden. Ee, onu soracağım birazdan. Peki şunu e, söylemek istiyorum ben sana.
Tabii, tabii.
Bu e, senin de dediğin gibi ilk yapmış olduğun ilk profesyonel bir çalışma mı?
Evet. Yaptığım ilk profesyonel çalışma Forsa şarkısı şu anda.
Hı hı hı. Peki bu Forsa ne zaman çıktı? Tam olarak e, yani ilk besteni, ilk şarkını tam e, ne zaman çıktı? Çünkü ben sadece e, YouTube'da eklenen tarihi biliyorum. Hani tam e, tam olarak ne zaman bitirdin şarkıyı?
Forsa şarkısı e, çok değişikliğe uğradı.
Hı hı.
E, dediğim gibi e, beat'i hazırladık, beat müziği yaptık, e, beat'in üzerine sözleri yazdık. E, sonra kayıt alma zamanı geldi. Bazı kısımları içimize sindi sinmedi. Daha sonra oralarda birkaç değişikliğe gittim. Hatta kayda bir iki gün kalaya kadar söz yazıyordum şarkıya.
Hı hı.
Ki nitekim de yaptığımız değişiklikler olumlu yönde etkiledi. E, gayet güzel oldu. E, ben Türkiye'ye uçağa geldiğimde ilk halini de gösteririm sana.
Hı hı.
Anlarsın ne demek istediğimi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geliştirerek kendimizi bu şekilde gittik. Eklenme tarihi e, YouTube'da eklendiği tarihle birlikte sunuldu piyasaya. Esasını, esasen.
Ha tamam. Tamam, tamam.
Aynen. Dijital platform dağıtıcı firma direkt e, dijital firmalarla YouTube'da aynı tarihe sundu.
Hı hı.
E, bu tarihte çıktı. Tam oldu dediğimiz anda klibini çekip yayınladık.
Çok güzel, çok güzel. Peki bu Forsa e, şarkısının e, sözlerini hepsini kendin mi yazdın?
Forza şarkısını e, diğer tüm şarkılarım gibi Forza şarkısında da tabii ki kendim kaleme aldım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi şu anda kendinde biliyorsun Uşak'ta fazla yaygınlaşmış bir sektör değil rap sektörü.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yüzden çoğu şeyi kendi başımıza yapmak zorunda kalıyoruz. Aynı şekilde söz, müzik, e, aranje falan da olmadı. E, sadece stüdyo tarafından kaydımız, mix masteringimiz yapıldı.
Hı hı.
Benim dışında ayrı bir stüdyoda.
Hı hı.
Geri kalan tüm işlevleri, yapılışları her şey bana ait.
Çok güzel ya. Gerçekten emeğine yüreğine sağlık. Hani e, hani gerçekten şöyle bir şey var.
Çok teşekkür ederim.
E, bu işle uğraşıyorsun ve bütün planını projeni de kendin yapıyorsun ya. Gerçekten e, takdir ediyorum bu konuda seni. Peki şunu ben merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, peki şunu merak ediyorum senden. Hani gelecek olan başka projelerde bizleri neler bekliyor? Daha doğrusu seni neler bekliyor?
Gelecek olan önümüzdeki projelerde e, benim müzik tarzım biraz daha ritim tutturmak, e, hani baş sallattırmak denir ya, baş sallattırmak tabiri caizse e, ritim tutma üzerine, biraz daha böyle hareketlilik üzerine.
Hı hı.
Şu an hali hazırda da projelerimiz var. E, birkaç üzerinden rutuş geçilecek, işte klibi çekilecek falan.
Hı hı.
Önümüzdeki bir ay içerisinde de bunları gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Buradan e, dinleyen, dinleyenlerin de haberi olsun. Hani benim takipçilerimin de haberi olsun.
Hı hı.
E, önümüzde projeler var. E, bu projeleri de artık e, ilk şarkımızı piyasaya atılmak dalında yaptık biraz daha. Biraz daha hani tanınmak dalında yaptık.
Hı hı.
Bundan sonraki çalışmalarımızı kendi kanalımız üzerinden, kendi kanallarımız üzerinden yöneteceğiz.
Hı hı.
Kendi dijital platformlarımızdan dağıtacağız. Ee, zaten bunları vakti geldiğinde sosyal medya hesaplarından geri sayım olarak paylaşırım. Senin de muhtemelen haberin olur.
Vallahi çok güzel, çok güzel. Peki şunu merak ediyorum. Biraz klibinden, e, biraz daha klibinden e, bahsedelim. Çünkü e, bugün bize Instagram üzerinden, e, bugün bize Instagram üzerinden e, bir mesaj geldi.
Evet.
E, klibinde sanırım, hani yanlış bilgi almadıysam arkadaşlarım bana verdiği bilgiye dayanaraktan sana söylüyorum. Merve Asel bizlere ulaşmış. Sanırım sanırım bu e, hanımefendi klibinde oynadı diye tahmin ediyorum. Yani okuduğum yazıya göre. E, onun da buradan bir mesajı var. Onu da ben okumak istiyorum buradan sana. E, hemen okuyalım.
Dinliyorum.
Hemen okuyalım Instagram üzerinden. Eline emeğine sağlık Ramazan abicim. Gerçekten efsane bir şarkı olmuş e, demiş e, Merve. Bir de son olarak da e, bu şarkının klibinde oynamak benim için büyük bir zevkti. Yolun açık olsun abicim. Sen bir efsanesin yazmış Merve Asel.
Ben de buradan e, senin nezdinde çok teşekkür ederim Merve kardeşim. E, gerçekten hani sırf benim klibim için buz gibi havada geldi. E, emek verdi, bekledi, e, üşüdü tabiri caizse. Hava bayağı soğuktu o günde.
Hı hı.
Çok gerçekten e, yayılmasında, şarkının e, tıklanmasında, duyulmasında bayağı bir emeği geçmiş bir kardeşim.
Arıza Show.
Hı hı.
Buradan kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hani benim değil, asıl onun emeğine sağlık.
Hı hı, hı hı, hı.
Gerçekten çok çaba sarf etti yani. Çok teşekkür ederim Merve kardeşim.
Ee, evet değerli dostlar, değerli Radyo Maximum ve Viyana F M dinleyenleri, şimdi e, Rhamon'dan Forza diyoruz hep birlikte, bizden e, ayrılmıyorsunuz. Hadi bakalım.
Arıza Show. Arıza Show.
Ee, İbrahim Erdoğan bizlere ulaşmış Uşak'tan. İyi akşamlar Rhamon kardeşimin yolu açık olsun, iletirseniz sevinirim demiş İbrahim Erdoğan.
Ben de buradan çok teşekkür ediyorum kardeşim düşündüğün için.
Hemen devam edelim. Ee, sana birkaç sorum daha olacak ee, kardeşim, hemen onları da e, bizim için cevaplarsan sevinirim açıkçası. Ee, şimdi biliyorsun bu yeni klibin, yeni şarkınla, e, Forza şarkısınla, e, yani yapmış olduğun ilk projenden beklediğin ilgiyi gerçekten gördün mü?
Tabii ki de.
Arıza Show.
Şöyle söyleyeyim, e, profesyonel olarak hani piyasaya sürdüğüm ilk şarkıya göre e, bayağı beğenildi. Hani ister yapılan yorumlar olsun, ister çevrede dinleyenler olsun, e, gerçekten beğenildi.
Hı hı.
Hani e, ünlü bir sanatçının, ünlü bir sanatçının yaptığı bir şarkı ilgisi gördü diyebilirim dinleyen kısımda. Ama dinlenilmesinden çok, hani şarkının güzelliğinden çok biraz daha yayılabilmesi önemli. Ee, ama şu yayma işini de başarabilirsek bir önümüzdeki bir ay boyunca, iki ay boyunca ben de gerçekten e, patlayabilecek bir şarkı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki son takdir dinleyicilerimizin, insanlarımızın.
Hı hı.
Arıza Show.
Ama e, söylediğim gibi bulunduğumuz çevrede rap kültürü çok fazla gelişmiş değil.
Hı hı.
İnşallah buralarda da bunu ilerleteceğiz. Bizden sonra bizim gibi şarkı sözleri yazabilen, yetenekleri olan, kendini keşfedebilmiş kardeşlerimizle umarım irtibata geçeriz, konuşuruz. Bir şekilde Uşak'ımızda, bulunduğumuz şehrimizde bu işi ilerletmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Umarım bunu gerçekleştireceğiz önümüzdeki bir iki yıl içerisinde.
Çok çok teşekkür ediyorum sana. Peki, e, peki şunu sorayım ben sana son olarak. E, son olarak bizlere bu akşam dinleyen bütün dinleyicilerimize, gerek Avrupa'da olsun, Avrupa'nın dört bir yerinden, dört bir yerinden bizleri dinleyen dinleyicilerimize ve tabii ki de Türkiye'den, Türkiye'den dinleyen dinleyicilerimize neler söylemek istiyorsun?
Tabii.
Öncelikle tüm dünya nezdinde söylüyorum. E, dinleyen veya dinlemeyen. Öncelikle her şeyin başı sağlık.
Tabii.
Umarım şu başımızda bulunan salgın illeti, koronavirüs illeti bir an önce başımızdan defolur gider. İnsanlar da normal hayatına hızlıca döner, normal yaşamlarına hızlıca dönebilir. Çünkü gerçekten insanlar çok stresli. Maske takmaktan, yasaklardan, hani gezememekten, ne bileyim sosyal hayatını yaşayamamaktan insanlarımız çok stresli.
Aynen.
Her işin başı sağlık olduğu gibi inşallah bu kötü günler başımızdan defolur gider.
Hı hı.
Çünkü bu tüm dünya için geçerli bir şey.
Hı hı hı.
Ee, tüm insanlarımıza sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. İnşallah e, bu kötü günleri atlatırız, normal yaşantımıza döneriz. Dediğim gibi her şeyin başı sağlık.
İnşallah.
İnşallah herkes hayırlı bir şekilde dilediğine ulaşır.
Çok çok teşekkür ediyorum sana kardeşim. Ağzına, emeğine, yüreğine sağlık diliyorum. Diliyorum, e, diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şunu da son olarak ben sana sormak istiyorum. Bu akşam biliyorsun bizim her hafta olduğu gibi e, ödüllü bir sorumuz oluyor. Ödüllü bir sorumuz oluyor.
Evet.
Onunla ilgili senden bir cevap almak istiyorum. Bu akşamki konumuz insanlar neden birbirinin arkasından konuşur diye <laughs> diye güzel bir konu e, seçtik. E, insanlar neden birbirinin arkasından konuşur?
Yani
Neden dedikodu yaparız?
Arıza Show.
e, valla hani hoşlarına gidiyor. O yüzden gerçekten hani birinin olmadığı bir yerde, sana cevap veremediği, kendini savunamadığı yerde arkasından konuşmak gerçekten haz verici bir şey gibi görünüyor. Çünkü onların normalde yanında olsa yüzüne söyleyemeyeceğin şeyler olduğu için hoş olan bir şey.
Hı hı.
Galiba ondan konuşuyorlar.
Olabilir.
Veya konuşuyoruz toplum olarak bir alışkanlığımız yani.
Katılıyorum sana. Aynen, aynen kardeşim. Çok çok teşekkür ediyorum sana Ramazancığım. İnşallah e, başka bir e, yayında görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Memlekete bol bol selam gönderelim. Herkese de selamlarımızı gönderelim. Türkiye'ye, Uşak'a, dünyanın her bir yerine mesajlarımızı ulaşan herkese selam gönderiyoruz. Kendine iyi bakıyorsun.
Çok teşekkür ederim. Ben de buradan dinleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere kardeşim. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Oynayamadık hep dar yerimiz. Yerimizde gözünüz hep biliriz.
Evet değerli dostlar, kaldığımız yerden...